Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Koca ayak avlama arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve özellikle yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptığınız sürece serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar yani belirtebilirsiniz öyle. Arkadaşlar şimdi no e, kolay var, normal var, zor var arkadaşlar. Ben kolaya gireceğim. Eğer arkadaşlar e, like atmayı ve kanalımıza abone olursanız arkadaşlar bu serinin devamını isterseniz arkadaşlar normalde oynayacağım. Sonra zor oynayacağım arkadaşlar. Eğer devamını istiyorsanız. Şöyle start diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, koca ayak avlamak için şeyler var. Şöyle şöyle bunları alalım alalım. E, yanımda küçük silah var. Küçük silahla gezmeyi seviyorum. Bir sürü pompalı falan var arkadaşlar ama ben küçük silah çok seviyorum. Bakın arkadaşlar burada büyük silah var. A K M dürbünlü. Sonra burada pompalı var. Burada değişik değişik pompalı daha var. Şimdi ben pompalıyı alayım. Tamam. Mermisini de alayım. Dur bir silah da değiştireyim. Aha, bunu da mermisini alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağım şey e, şey yapmak. Doğru arkadaşlar dışarı çıkıyorum. Allah. Dünya korkunçmuş. Arkadaşlar ilk yapacağım şey kameraları yerleştirmek. Kameraların sayesinde koca ayağı görebiliyoruz arkadaşlar. Geldi. Lan lan lan. Silah geç. Lan silah geç. Silah. Allah Allah. Arkadaşlar kaç canımızı götürdü. Pisliğe bakın pislik. Koş koş koş. Cana bak ya, bir tane daha vursa ölürüz. Topla topla topla. Burada bu sınırsız. Can arkadaşlar, can sınırsız. Allah. Lan gelmiş. Abi öleceğim Allah. Şöyle şunlardan arkadaşlar, bu arada yine arkadan ses geliyorsa gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Bak arkadaşlar oradaki ayak koca ayağın yani canı. Artık gelirse onu görürüz. Gel bakalım.
Arkadaşlar şuraya bir et koyayım. Aha, et koydum. Nasıl et koydum arkadaşlar, direkt fırladı geldi. Lan oğlum silah alamıyorum ya. Arkadaşlar abiyle can alıp geliyorum, can alıp geliyorum. Lan şöyle bir daha bir gideyim. Bakayım geliyor mu? Kameralar da gözükmüyor ya. Kameraların olduğu tarafa gelmiyor. Arkadaşlar haritaya bakıyorum gelirse diye. Eğer gelirse arkadaşlar o kameralarda böyle kırmızı bir şey gözükecek. Ama pislik gelmiyor ki. Bir tane bıraktım. Bakalım direkt gelecek. Nereden geliyor? Arkada gelirse arkadaşlar ar- arkam full kamera. Gelmedi. Ve et kayboldu. Nerede lan bu? Neredesin oğlum sen? Allah Allah! Ağzını kırayım! Lan pislik! Lan benim evimde. Benim evime gidiyor arkadaşlar. Gel lan. Benim evimin içinde mi girdin? Hayır pislik. Oo, arkadaş. Arkadaşlar öyle bir korktum ki dur silah değiştireyim. Gel lan seni şimdi bitireceğim. Al lan al. Hadi gel. Sıkıyorsa gel lan. Üç tane et koydum. Gelmiyor arkadaşlar. Pisliğe bakın. Arkadaşlar burada yine söylüyorum. Arkadan ses geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Arkadaşlar haritaya şimdi bakıyorum. Ya gelmiyor. Arkadaşlar ben gidip bir et alayım. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir koyayım. Taşın olduğu tarafa da koyayım. Şuraya da koyayım. Gel lan. Seni bitiriyorum lan. Bu senin, seni ve benimle son anın olacak. Gel. Geldi. Allah! Önümdeymiş. Cana bak.
Lan seni pislik. Arkadaşlar öyle bir korktum ki. Ah, pislik pislik. Arkadaşlar. Aha yine geldi. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Yok ya da sanırım yanlış duydum. Arkadaşlar şuraya bir koy. Allah Allah kendim bastım. Gidip canımı toplamam gerekiyor. Arkadaşlar çünkü çok pis vuruyor. Gel bakalım nereden çıkacaksın. Kameralarda hiç gözükmüyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Lan ya bak yine bastım ya. Kendim oluşturduğum tuzağa basıyorum arkadaşlar. Neredesin lan? Küçük silah arkadaşlar, küçük silah çok güzel. A K M falan onlar güzel değil. Lan neredesin? Allah Allah. Yok. Bir et koydum. Gelmiyor lan. Öl. Geber. Oo arkadaşlar benim canımı gördünüz mü? Victory diyor. Tabii ki de victory. Oo be. Arkadaşlar yine oynayacağım. Bu sefer A K M'yi de alacağım arkadaşlar. Sizler için. Kesin şu anda diyorsunuz A K M'yi alın. Pompalıyı gördünüz zaten arkadaşlar. Hiçbir cacığa yaramadı. A K M de kesin böyle olacak. Yok bunu almayacağım. Tuzak almayacağım. Dur e, küçük silah bende var değil mi? Onun mermisini alayım. Gel lan şimdi. Dur bu karamelleri da yeni bir düzenleştireyim. Lan hadi kamerayı al. Tamam. Dur arkadaşlar. Silah elimde olsun çünkü kamera koyuyorken terbiyesiz bana vuruyor. Hayır geldi. Baba bak. Bak lan. Gel lan. Bak <laughs> arkadaşlar çok korkuyorum ya. Bana vuruyor kaçıyor. Kamera koymama izin vermiyor. Arkadaşlar A K M falan iyi değil. Şurada küçük silah olsaydı belki canını düşürürdüm. Şöyle nişanı da tutayım. Nişanı zaten daha kötü.
Koyacağım lan. Koyayım. Demek koymama izin vermiyorsun ha. Gel lan. Hadi. Kamerayı elime alınca arkadaşlar adam artistleşiyor. En çok arkadaşlar burada dolanıyor. O yüzden onun olduğu tarafa kamera koyacağım. Bu arada arkadaşlar baya bir ses geliyor. Geliyorsa çok üzgünüm. Gel lan. Neredesin pislik? Gelmiyor. Şöyle bir et koydum. Bakalım gelecek mi? Bir de karşıma çıkmıyor arkadaş. Bak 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 bak. Karşıma çıkmıyor dedim. Gerçekten de karşıma çıkmıyor. Keşke dürbünü tutmasaydım ya. Arkadaşlar karşıma bile çıkmıyor. Yalnız arkadaşlar şimdi yani A K M'yi gördünüz mü arkadaşlar? O yüzden A K M'den nefret ediyorum. Aslında arkadaşlar Counter falan da güzeldir ama yani bu... Lan lan Allah gel lan. Seni küçük silahla öldüreceğim. Al sana al sana al sana al sana. Lan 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 nereye kaçıyorsun lan oyun? Al sana hadi be. Arkadaşlar bir an şaştım. <laughs> Oyunu ters çevirdim. Yukarı baktım falan. Gel lan korkmuyorum lan. Gel lan. Arkadaşlar ama aslında şu tuzakları görüyor musunuz arkadaşlar? Kameraların önüne koymak lazım. Lan buraya bir tane koydum. Aha geldi. Görüyor musunuz? Et koydum direkt geldi. <clears throat> Arkadaşlar onun içinden geçtik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar arkadan ses geldiyse çok özür dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.